Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Zikrullah'ı anlamayan bir çağda, bir zamanda yaşıyoruz maalesef. Neden böyle? Başka yerleri bilmeyiz ama kendi ülkemizde maalesef İslam okullarda öğretilmiyor. Anne babalar da böyle bir devirden gelmişler. İslam'ın özel olarak okutulmasının da öğrenilmesinin de yasak olduğu, irtica sayıldığı bir dönemden gelmenin verdiği bir cehalet karanlığı ile insanlar İslam'ın emir ve yasaklarını unuttukları gibi bunların ehemmiyetlerini de unutmuşlar. Namaz diye bir şey var biliyorlar ama namazın önemini bilmiyorlar. Kılanın faziletini, kılmayanın felaketini, cezasını, azabını bilmiyorlar. Orucu duymuşlar ama orucu tanımıyorlar. Orucun hikmetini bilmiyorlar. Orucun önemini kavrayamıyorlar. Tutmamanın cezasını bilmiyorlar. Zekat da öyle, hac da öyle. Sair haramlar da öyle. İçki içmek, kumar oynamak, fuhuş, zina, açıklık, saçıklık. Bunlar hakkında üstünkörü bir bilgileri var ama bu bilgi bunları Allah rızası için yapmaya götüremiyor. Yakıt eksik. Zikrullah da öyle. Çağımız zikri anlamıyor. Zikrullah'ın insan için ne kadar büyük bir öneme haiz olduğunu bilmiyorlar. Oysa Kur'an-ı Kerim'in her yerine baktığımız zaman Cenab-ı Allah bizi zikre davet ediyor. Zikir Allah'ı anmak demektir. Allah'ı unutmamak demektir. Allah'ı düşünmek demektir. Zikir, tefekkür. Değerli kardeşlerim, zaten Kur'an'ın adı bir zikirdir yani. Kur'an'ın bir adı da zikirdir. Ve Allah Celle Celaluhu bizlere hep şöyle emir buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Vazkur Rabbek, Rabbini zikret, Rabbini an, Rabbinden gafil olma. Her an Rabbini düşün, zikret, Rabbini unutma. Vazkur Rabbeke fi nefsik, kendi içinde. İçten içe. Tadarruan. Rabbini düşünürken boyun eğerek düşün. Saygıyla, hürmetle düşün. Tazimle düşün. Rabbinin ululuğunun, yüceliğinin farkında olarak Allah'ı zikret. Her emrine işittik ve itaat ettik imanıyla yaklaş. Her yasağına aman Allah'ım de. Ciddiyetle uzaklaş. Böyle zikret yani. Öyle kuru kuru bir zikir değil. Canlı bir zikir.
Tazarru'a, tazarru ile, yalvara yakara, boyun bükerek ve hife, korkarak. Çünkü ciddi bir iştir yaşamak. Yeryüzünde var olmak sınavdır. İmtihana çekilmek ağırdır. Bunun bir vebali vardır. Burada yaşanan ahirette hesabını verecektir. Burada eken orada biçecektir. Acaba akıbet ne olacaktır? İnsan bunu düşünür, bunu değerlendirir, bundan korkar. O yüzden Vezkur Rabbek, Rabbini zikret fi nefsik, kendi içinde, kalbinde, yüreğinde, ta derinliklerde Allah'ı an. Allah'ı hiçbir zaman unutma. Tazarru'an ve bunu yaparken böyle tazarru ile, için ürpererek ve hifete korkarak, boyun bükerek. Ve dûnel cehri minel kavl, yüksek sesle değil, bağıra çağıra değil, kendini hissedeceğin kadar, kendin hissedeceğin kadar, bil guduvi vel asal, hem de bunu sabah akşam. Sabah akşam yani durmadan demektir. Devamlı. Ve lâ tekun minel gâfilîn, gafillerden ol. Allah yokmuş gibi yaşayan. Allah'ın dininden habersiz. Allah'ın neyi isteyip neyi istemediğinden habersiz gafillerden olmayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her işi yaparken bir zikri vardı. Hadis kitaplarımızda var ve El-Ezkar gibi Peygamberimizin zikirlerini, dualarını toplayan müstakil kitaplarda da bunlar toplanmıştır. El-Ezkar deyince İmam Nevevi'nin kitabı hemen aklımıza geldi değil mi? Bunun gibi kitaplarımızda İmam Nesai'ninki çok meşhurdur. Amelül Leyl, Amelül Yevm ve Leyle diye kitaplar vardır. Günlük ve gecelik ameller. Değerli kardeşlerim, Efendimiz kendisi böyle yaptığı gibi ashab-ı kiramı uyarırdı. Kıyamete kadar insanlara hatırlatırdı. Diyor ki, insanlar bir mecliste oturur da orada Allah'ın ismini zikretmezlerse, anmazlarsa eksik bir iş yapmış olurlar, günaha girmiş olurlar. Tabi buradaki günah hata, kusur. Kim bir yolda yürür de o yolda yürüme esnasında Allah'ı zikretmezse, hatırlayıp anmazsa hata etmiş olur. Yanlış yapmış olur. Kim yatağına girer de yatarken Allah'ı zikretmezse yanlış bir iş yapmış olur.
Hata etmiş olur, kusur işlemiş olur, günah işlemiş olur. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok önemli davranışları burada zikrettiğini görüyoruz. Bir meclise girmek, çalıştığın iş yerine girmek, sohbet ettiğin arkadaşların arasına evine girmek veya yolda yürümek veya yatak. İnsan hayatı budur da arada bir sürü detaylar var. Ne gibi? Tuvalete gitmek, elbise giymek veya çıkartmak, yemek yemek. Bunlara dair de zikirler var. Ve Cenab-ı Allah'a Bismillah diyerek mesela yemek yerken, doyunca elhamdülillah diyerek zikretmek var. Arasında tefekkür var. Bu rızıklar nasıl geldi, nasıl hazırlandı, nasıl sunuldu, nasıl bir vücutta kimyevi işlemlerle bize enerji, gıda olarak sağlık fışkırttırıyor. Elbise giyerken bizi giydiren, çıplaklıktan koruyan Allah'a hamd etmek, çıkarırken de değil mi? Vebalden bu elbiseyle günah işlememeyi efendim Cenab-ı Allah'tan dilemek vesaire. Yani bununla alakalı bilgiler dediğimiz gibi Peygamberimizin <clears throat> duaları toplanmıştır. Bunlara me'sur dualar diyoruz. Yani Peygamberimizden gelen dualar. Böyle dua edilirse Cenab-ı Allah'ın kabulüne daha yakın olur inşallah. Muaz el-Cüheni radıyallahu anh'ın rivayetine göre sevgili Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatü vesselam'a bir adam soruyor. Hangi cihadın ecri daha büyüktür? Yani cihat var, cihad edenler de var. Acaba cihat edenlerden hangisinin cihadı daha faziletlidir? Peygamberimiz buyuruyorlar ki Allah Teala'yı en çok zikredenlerin cihadı. Adam yine soruyor, hangi orucun ecri daha büyüktür? Peygamberimiz Allah Teala'yı en çok zikredenlerinki diyor. Adam soruyu devam ettiriyor. İşte hangi hac diyor, hangi zekat diyor, hangi hangi böyle. Her defasında Peygamberimiz Allah-u Teala'yı en çok zikredenlerinki diyor. Demek ki bir işi Cenab-ı Allah'ı zikrederek yapmak ile zikretmeden yapmak arasında çok büyük farklar var. Değerli kardeşlerim, öyleyse bir yere vardık. Oturduk, zikredelim. Zikir kalkmayalım orada. Bismillah diyelim. Esselamu Aleyküm demek de bir zikirdir zaten de. Kur'an okuyalım, selavat-ı şerife getirelim. Bir sokağa girdik. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir dedik. Yatağa girdik. Efendimizin beyan buyurduğu. 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 34 defa Allahu Ekber diyelim.
Bazı dualar var. Allahümme eslemtu nefsi ileyk ve veccehtu vecihi ileyk ve fevvaztu emri ileyk. Ne kadar güzel dua. Manasını düşünürseniz ürperiyorsunuz ya. Sonra bazı sureler okumuştur Peygamberimiz. Fatiha, Ayet-el Kürsi, İhlas, Muavvizeteyn sureleri gibi mesela. Ve bütün vücuduna elinin ulaştığı her yere elini çalmıştır. Vesaire. Yani değerli kardeşlerim, yaşadığımız sürece Allah'tan gafil olmamalı, Allah'ı zikretmeli, Allah'ın hep bize şah damarımızdan yakın olduğunu, bizi gördüğünü, bizi duyduğunu bilmeli, huzurunda oturduğumuzu bilmeliyiz. Böyle yaparsak daha disiplinli, daha helal harama dikkatli, daha şuurlu ve bilinçli, daha hatırlı bir Müslüman oluruz Allah katında. Müslüman kardeşlerimize de daha güzel muamele ederiz. Doğrusu zikrullah hakkındaki hadis-i şerifleri duyduğumda ben de çok şaşırıyorum. Mesela zikrullah hiçbir ibadet geçemez diyor. Allah yolunda cihat da mı? Evet diyor Peygamber. Allah yolunda cihat da. Ama bir adam cihatta canı yürekten savaşa girer. Elinde 9 tane kılıç kırılır. Canını ve malının hepsini verir. Geriye dönmeyi asla arzu etmeden cihad ederse o müstesna diyor. Onun dışında bütün işlerden ve ibadetlerden zikrullah daha faziletlidir diyor. Neden böyle? Neticesini görüyoruz. Çünkü zikrullah Allah muhabbeti bitirir kalpte. Allah muhabbeti bir kalpte varsa Allah'a teslim olur. Güzel bir kul olur. Allah aşkı içinde varsa bir insanın Allah'ı zikretmeden zaten duramaz. Zikrettikçe de aşkı artar, bir devri daim böyle yücelir gider yani insan. Güzel bir Müslüman olmanın yolu zikrullah'tan geçer. Bir hocam bugünlerde hasta. Allah'ım hastalığına şifalar ihsan eylesin. Ahmet Fethullah El-Cami diyor ki kitabında, risalesinde sohbetten kaydetmişler. Size Allah'a yaklaştıracak amelleri en başında zikrullah gelir diyor. Birinci yol diyor. Başka bir yol bilseydim onu da söylerdim diyor. Allah'a yaklaştıracak en büyük amel zikrullah'tır. Allah'ı sevdirecek en büyük amel zikrullah'tır. Başka yol yok diyor. Bilseydim söylerdim diyor hocamız.
Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ı zikredelim, Allah'tan gafil olmayalım. Zamanımızdaki cehalet yüzünden, gaflet yüzünden Allah'ı zikretmeyen insanlardan olmamaya çalışalım. Her şeyin başı Allah'ı zikretmektir. Sekülerizm, Allah'ı düşünmeden bir hayat yaşamaktır. Dini dışlayan bir hayattır. Hayatı dinsiz yaşamaktır. Dini duygulardan sıyrılıp yaşamaktır. Dinin emir ve yasaklarından, helal ve haramından, ahlakından uzak yaşamaktır. Laiklik de öyledir. Ve bu asırda bunlar baş tacı edilmiştir. Allah bizi böylesine gafletlerden muhafaza buyursun. Müslümanlıkla laikliğin ya da sekülerizmin ne alakası olabilir Allah aşkına? Müslüman her an Allah'ın huzurunda olduğunu bilen, Allah'ı zikreden, Allah'a şükreden ve Allah'a onun emir ve yasaklarına göre yaşayan bir insan. Allah bu imanla bize güzel bir hayat yaşatsın ve yüz akıyla ahirete göçmeyi nasip eylesin. Hoşça kalın ve selam.